Mevsim geçişleri döneminde oluşan sıcaklık farkları, nem, güneş ışınlarının etkisindeki değişiklikler hastalığa yol açabiliyor. Fethiye'de aktar Ahmet Ali Topçu, mevsim geçişlerinde hastalıktan korunmak için ne tüketmeliyiz sorusuna cevap verdi.
Sonbahara geçiş dönemi, havalar soğumaya başladı. Akşamları da serin oluyor. Vatandaşlar bundan etkiliyor. Hastalık süreci arttı. Neler söyleyeceksiniz?
İlk önce havalar e, soğudu. Dikkat etmesi gereken camlar açık olarak sıcaktan yatılıyor ya. Üzerlerine bir tişört giyerekten yatabilirler. Üşütmemeleri gerekir. Bağışıklık sistemini güçlenmek için de aktara gelebilir. Biz buradan bekmezdir, e, şifalı bitkilerden öneririz, veririz. Hangisini isterse. E, bunun yanında adaçayı olur, kekik olur, e, bekmez olur, e, zencefil olur, zerdeçal olur. E, buna benzer ürünleri tavsiye edebiliriz. Veya kendi almak istediği ürünleri de veririz.
Gündüzleri sıcak oluyor, akşamları da serin bir hava var.
Evet.
İnsanlar nasıl kendini koruyabilir hasta olmamaları için?
E, dikkat etmeleri gerekiyor. Üstüne başına giyim kuşamına dikkat etmeleri gerekiyor. Yani, e, e,
Şu anda da çeşitli bu sebepten dolayı burun akıntısı gibi hastalıklar da var.
burun akıntısı gibi azı buna e, tuzlu su yapıp burnuna çekebilirler. Ondan sonra çörek otu yağı kullanabilirler. Yani bunun gibi şifalı bitkilerde kullanabilirler.
Hava geçişinde vatandaşın dikkat etmesi gerekiyor o zaman.
Çok dikkat etmesi gerekiyor.